Kral Pop Radyo Top 20 listemizde geldik 19 numaraya. Serdar Ortaç'ın birbirinden efsane ve unutulmaz şarkılarının çeşitli sanatçılar tarafından seslendirildiği Best of albümünün ikinci serisi ve bu seri içerisinde Aleyna Tilki'nin Ayrı Gitme performansı bu hafta Kral Pop Radyo Top 20 listemize 19 numaradan giriş yapıyor. Söz müzik Serdar Ortaç, düzenleme ise Ozan Çolakoğlu'yla Can Atayılmaz imzası taşıyor. Kral Pop Radyo Top 20 listemize 19 numaradan yeni giriş Aleyna Tilki Ayrı Gitme dinliyoruz.
Aşkın kazanması için ayrı gitme. Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme. Saçının tanesi bile güneşten parlak. Beni karanlığa itme. Hiç günah işledin mi? Çözümü denedin mi? Suçumu kabul ettim, darısı başına. Adını yazacaklar, bizi ayıracaklar, kuyumu kazacaklar, darısı başına. Söyle düşmanlara uslu olsunlar, bana vuracağına güçlü olsunlar. Töreyi kabul edip suçlu olsunlar, kaderim ellerinde. Aşkın kazanması için ayrı gitme. Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme. Saçının tanesi bile güneşten parlak. Beni karanlığa itme. Senin bir yüreğin vardı doğduğunda. Söyle kim aklını aldı solduğunda. Başına talihin kuşu konduğunda. Beni uzaklara itme.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de 19 numara.
Söyle düşmanlara uslu olsunlar, bana vuracağına güçlü olsunlar. Töreyi kabul edip suçlu olsunlar, kaderim ellerinde. Aşkın
Serdar Ortaç'ın Best of albümünün ikinci serisi ve bu projede Aleyna Tilki yorumuyla Ayrı Gitme bu hafta Kral Pop Radyo Top 20 listemize 19 numaradan giriş yaptı ve dinledik. Geldik haftanın 18 numarasına. Yine yeni bir giriş var. Selin bu hafta Kral Pop Radyo Top 20 listemize Yalancı Bahar isimli şarkısıyla 18 numaradan yeni giriş yapıyor. Şarkının sözleri Ertuğ Ergin, müziği Serkan İzzet ve düzenlemesi Selim Geçit imzası taşıyor. Selin Yalancı Bahar'la bu hafta Kral Pop Radyo Top 20 listemize 18 numaradan giriş yapıyor.
Hayat sende durma diyor. Her nefeste son geliyor.
Bildiğin sende kalsın, sen yalancı varsın, artık senin olmam diyor. Sen yalancı bir sonbahar, ben sevdalı koca çınar. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin, ruhum sana kanmam diyor. Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın, artık senin olmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, sevdim dönmüyor.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de
18 numara.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, gül soldu. Zaman doldu, dönmüyor.
Selin ve Yalancı Bahar cover'ı. Yorumunu çok beğendiğimiz coverlardan biri Selin'le dinledik ve bu hafta Kral Pop Radyo Top 20 listemize 18 numaradan giriş yaptı. Yeni nesil yorumculardan biri olarak da nitelendiriliyor. Geldik listemizde 7 numaranın sahibine. Kral Pop Radyo Top 20 listemize 7 numaradan giriş yapan isimler Edis ve Gülşen oldu. Nirvana şarkısından 3 yıl sonra yeni bir düet için buluştu bu ikili ve Serdar Ortaç şarkıları Volüm 2 albümünde Sor şarkısını birlikte seslendirdiler. Klibinden performansı oldukça başarılı bir şarkı. Listemize hızlı bir giriş yapıyorlar ve 7 numarada dinliyoruz.
Herkese zalim, kendini alim hissetmen bile normal. Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Deli huyumdan ya da suyumdan mıdır anlamadım bu işi. Ne bu hırçınlık ne bu kalbin can çekişi.
Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ilelebet her şeye muhalefet olmana bir sebep var mı? Bunu külahıma bir de günahıma girip anlatacak o yürek. Belki de vardır ama denemen lazım. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini sana gece gezenlere aç bir sor, sor, sor. Sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini sana gece gezenlere aç bir sor, sor, sor.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de 7 numara.
Herkesi zalim, kendini alim hissetmen bile normal. Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Deli huyundan ya da suyundan mıdır anlamadım bu işi. Ne bu hırçınlık ne bu kalbin can çekişi. Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ilelebet her şeye muhalefet olmana bir sebep var mı? Bunu külahıma bir de günahıma girip anlatacak o yürek. Belki de vardır ama denemen lazım. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun? Sebebini senle gece gezenlere aç bir sor. Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki benden uzak olsun.
Kral Pop Radyo Top 20 listemize bu hafta 7 numaradan giriş yapan Serdar Ortaç şarkıları Volüm 2 projesinde yer alan Edis Gülşen ortaklığıyla Sor dinledik. Şarkının sözleri Serdar Ortaç imzası, müziği ise Alfredo Panabiano imzası taşıyor ve Kral Pop Radyo Top 20 listemize 7 numaradan giriş yaptılar dinledik. Geldik şimdi 6 numaranın sahibine.